Evet, burası annemin dairesiydi. Badana yapılınca kaloriferlerin arkaları kalmış. Yağmacılar radyatörleri sökünce de o eski boyalar çıkmış ortaya. Tabii yalnız radyatörler gitmemiş. Kapıların menteşelerini de sökmekle uğraşmamışlar, kopartmışlar menteşeleri. Menteşeler sarıdan, pirinçten yani pahalı. Burada hep menteşesi alınmış kapılar var. Böyle yakışıklı bir de şömine vardı bütün dairelerde. Ondan sonra burası bu mezbelelik, ne buldularsa bir araya toplamışlar. Burası mutfak. Mutfaktan kalan. Arkaya doğru gidiyoruz. Burası ufak bir mini sandık odasıydı. Bunun yanında ufak bir tuvalet vardı. O hala var. Buraya son kiracısı böyle bir şey koymuş, işaret. Burası banyoydu. Banyonun kapısı da menteşeleri sökülmekten kurtulamamış tabii. Burası kuzeye bakan küçük oda. Radyatör sökülmüş. Radyatörün içindeki pis çamurlu sular yerlere dökülmüş. Ondan sonra burası büyük yatak odasıydı. Yok, büyük yatak odası burası değildi. Burası küçük yatak odasıydı. Pardon. Evet, kapı kasasını da yerinden dürtmüşler de sökememişler nasıl olmuşsa. Burası büyük yatak odası. Annem bu evde oturduğu vakitler burada yatardı.
Ondan sonra onun karşısındaki daire. Buradan içeri giremiyoruz çünkü yol engelli. Çatıda ne var diye merak etmişler. Yukarıya çıkmak istemişler, çıkamamışlar. Böyle bir merdiven kalmış geriye. Tabii buralardaki su borularının vanaların olduğu yerdeki <clears throat> su vanalarını da söktükleri için bir şey kalmamış. Burası vaktiyle Eşref'in oturduğu daire. Onun da şöminesi bayağı yakışıklıymış. Bunu sökmüşler fakat radyatör burada kalmış. Niye kalmış? Çünkü galiba kopartamamışlar mı? Evet, kopmamış vallahi. Sağlam bir bağlantı. Bunu hurdacılar değil. Hurdacı onu sökecek anahtarla gelir veya avuç taşla var, yani spiral motoruyla gelir. Bunlar çingenelerin işi. Bunu kopartamamışlar. Burada kalmış bu. Devam ediyoruz İçeriye doğru. Bu mutfak. Daha doğrusu mutfaktan ne kaldıysa o. Burası banyo. Dan kalanlar. Devam ediyoruz. Burası Eşref'in fazla çocuğu var diye böyle bir oda yaptılardı. Banyoyu odaya çevirdilerdi. Orası. Burası arkadaki küçük yatak odası. Burası büyük yatak odası. Burası ebeveyn yatak odası. Bu yerlerdeki çamur gibi şeyler radyatör sökülünce içinde biriken paslı suyun kuruduktan sonra geride bıraktıkları. Bu ebeveyn banyosundan geride ne kalırsa onlar. Görüldüğü gibi çok da fazla bir şey kalmıyor geriye. Şimdi buradan çıkıyoruz.
Vaktiyle bizim oturduğumuz 4 numaralı <laughs> daireye geliyoruz. 4 numaralı dairenin içindeki mezbelelik binada ne var ne yok toplayıp oraya yığmalarından kaynaklanıyor. Çünkü uzun süre oranın kapısı kapalı kaldı. Anahtarla ben kilitliydi. Kilitlemiştim. Burayı zula diye kullanıp oradan buradan ne bulurlarsa söktüklerini buraya biriktirmişler. Tabii binanın kapısı toptan yok. Şekilde görüldüğü gibi. Bu ana giriş kapısının kasası. Yani şöyle geri çekilip de bakarsak bu kasa, binanın kapısını biz yeni yapılacak binada bir masa veya benzeri bir işlevde kullanalım diye söktük. Onu koruyacağız. Kapı gittiği için onu bulamıyoruz. Bu kapı, buradaki sokak kapısı, biraz önce annemin oturduğu daire buydu dedi. 6. dairenin, tam üstteki dairenin kapısı bu. Onu da buraya getirmişler dedim ya, ne buldularsa burada biriktirmişler diye. Burası bizim salondu. Tabii bizim salonda böyle garip garip şeyler yoktu ama olmuş. Bir genel açı alalım. Salonumuz bu. Bunu anı diye saklıyorum. Birisi gelmiş buradaki saksılardan bir tanesini yere dökmüş, içine saksısını götürmüş. Aynısını balkonda yapmışlar. Balkon böyle her bir şeyler darmadağın. Ama buradaki büyük bir saksı vardı. Onu sökmüşler, dökmüşler, içini baş aşağı çevirip saksısını götürmüşler, toprağa kalmış. Buradan devam edip mutfağın bulunduğu tarafa gelmişler. İlâ maşallah orada da ellerinden kurtulan bir şey olmamış.
Buradan geri dönüyoruz. Ama bu arada yerde bir şey fark ediyoruz. Buradan giden plak dolabının raf tutamaçlarından birini Ikea, onu hemen buradan alıp cebimize atıyoruz. Şunu, bu çünkü tek başına satılan bir şey değil. Ve devam ediyoruz odalarımızdaki. Boruları kesen hurdacılar biten spiral taşlarını burada bırakmışlar, yerine yenisini koymuşlar. Yenisini takmışlar alete, ondan kesmeye devam etmişler. <clears throat> Burası bir zamanlar leziz yemeklerin piştiği, kokularının bütün mahalleyi tuttuğu enfes tatların kotarıldığı mutfak. Ondan sonra burası bizim koridor. Devam ediyoruz. Biraz daha devam ediyoruz ve bu banyoya geliyoruz. Banyonun ilginç bir durumu var. Bir zamanlar, bundan 20 yıl kadar önce, bu banyonun duvarlarından içinden geçen su boruları patladı. Değiştirdik. Tabii su borularını değiştirmek için fayansları kırdık. Daha sonra o kırılan fayansları yerine koyacak aynısından yeni fayans bulamadık. O üretimden kalkmıştı. Üretimden kalkınca mecbur kaldık bütün fayansları yeniden değiştirmeye. Fakat eski fayansları sökmek ve onların çıktığı yere yeni fayansı döşemek lazımdı. Eski fayansları da kırarak çıkartamadık. Onların da bir kısmı yapıştı kaldı. Kambeş kumbeş iri büyürü bir yer oldu. Öyle olunca yeni fayans aldık. O aldığımız yeni fayansları döşemek için burada görüldüğü gibi hayli kalın bir harç tabakası kullanmak zorunda kaldık. Çünkü bunların bazı yeri ince, bazı yeri kalın. Öyle olunca da bu aradaki boşluklara gelen yerlerde böyle boş sesler çıkmaya başladı. Şimdi duvara vurunca boş ses geliyor. Tabii boş ses, arkada bir boşluk var demek.
Arkada boşluk var, demek ki arkada gizli bir bölme var. Oraya muhtemelen zulaladığımız altınlar var. Bu yağmacılar böyle düşündükleri için duvardaki fayansları da kırmışlar. Duvardaki fayansları kırıp da arkasındaki boşluğu görünce anlamışlar ki burada zulalanmış altın falan yok, vazgeçmişler, gitmişler. Geriye de kala kala bu kalmış işte. Ondan sonra burası Oya ile Eren'in küçükken beraber yattıkları oda. Daha sonra burası Oya'nın odası oldu. Her bir rengini Oya seçti. Biz boyadık. Daha sonra Eren'in odası oldu burası. Eren ben burada olmak istiyorum dedi Oya gidince. Burası daha sonra, önce burası çalışma odasıydı. Bu yıkıntının durduğu yerde orası bir köşeydi. Ve o köşede evdeki tek masaüstü bilgisayarın masası vardı. Sırayla gelip orada kullanırdık bilgisayarı 1980'lerin sonunda, 90'ların başında. Bu bir çekyatın iskeleti bu kaldı. Daha doğrusu iskeletten onun kalması değil, bütün odadan bunlar kaldı. Bir de geriye Eren'in İmer'e yaş günü, doğum günü hediyesi olarak çizdiği bu görüntü kaldı evde. Buradan çıktık. Burası bizim yatak odamızdı. Burada da gene ciddi bir yağma söz konusu olmuş. Burası bizim tuvalet, kalanlar bunlar. Evet, burası bizim yatak odamızdı bir zamanlar. Hani evde bir zamanlar kartaldı, burası da bir zamanlar yatak odasıydı. Bunu ben yapmıştım. Burada kitaplar vardı. Bizim evden kalan bu.
Buradan çıkıp aşağı kata iniyoruz. Aşağı katta teyzemin dairesinin karşısındaki 3 numaralı dairenin kapısı kilitli. Onu açamayacağız ama buradan giderken şu Eşref'in oturduğu daireye bir daha geri dönüp onun kapısını nasıl kırdıklarını ve kilidin ne hal aldığını bir görelim. Öyle devam edelim. Vurmuşlar, vurmuşlar. Sonra kilit böyle bir hal almış. Bu kapı çelik kapı. Hiç şansı yokmuş. Evet, buradan bir alt kata inelim. Bu kapı kapalı. Bunu epey bir uğraşmışlar, vurmuşlar, dökmüşler ama buraları epey bir ezmişler, açamamışlar. Burası 2 numaralı daire, bizim altımız teyzemin dairesi. Orada da aynı şey, bizim sandalyelerden birini buraya getirmişler. Ne söktülerse ondan. Burada da kapılar aynı akıbetten kurtulamamış. Bu balkon kapısı. Burada demir parmaklıklar vardı, koruyucu. Onları böyle hassas bir operasyonla, hani gavurların surgical dedikleri cinsten, böyle gözdeki sürmeyi çeker gibi adeta hiçbir zarar vermeden lambur lumbur Allah ne verdiyse koparıp çıkartmışlar. Evet, buranın balkonu tabii aynı özenli ve hassas ve ince çalışmayla buradaki demir parmaklıklar, pencere koruyucuları da çıkmış. Hani bunlar insan bir keser değil mi? Yok, hayır. Vura vura duvardan kopartarak götürmüşler. Burada sıvayı toptan götürmüşler zaten. Yani ayırmak istemişler, böyle bir şey olmuş.
Yani buralarda bir zamanlar buradan çıkmayacağı umulan şunun gibi duvara gömülmüş. Ondan sonra da öndeki parmaklık kaynakla tutturulmuş şeyler vardı. Bağlantı elemanları vardı. İşte buradaki bağlantı elemanı bu deliğin içindeymiş. Oradan sökmüşler, götürmüşler. Buradakileri dışarıya doğru kaktırmışlar. Duvarla beraber sökmüşler. <clears throat> Ama mesela bu mutfak biraz daha sağlam. Bunun boşluk sesi gelmiyor çünkü. Bunun arkasından zula aramamışlar.
Gel gel bak, burayı nasıl şantiye olarak odası kullanıyorlar gör gel.
Burası bir yer. Burası bir yer ama ne yer? Şimdi burası yan taraftaki inşaatın işçilerinin soyunma dolabı niyetine kullandıkları yer. Şimdi şeytan diyor bunun kapısına bir tane kapı tak. Evet. Burası böyle bir yer. Hani biz ya ben ya Eren en çok 2 günde bir buraya gelip gidiyoruz zaten. Buralardayız. İnsanları tanıyoruz, hafriyatçıları tanıyoruz. Ve Allah'ın kulu gelip ya biz burada çalışacağız, elbiseleri falan buraya koysak olur mu diye sormadı bugüne kadar. Ne yapalım? Burası teyzemin dairesinin banyosu. Gene bu banyonun da arkasında şeyler olmadığı için boşluklar, burayı da kırmamışlar. Fakat şu desenleri yakından görelim. Bizim o arada boşluklar kalmasına yol açan, kırılan sonra da kırıldıktan sonra örneği bulunamadığı için toptan değiştirilen fayanslar bunların eşiydi. Bu fayanslardı. Böyle desenleri vardı onun. Bizim banyoda böyle bir yer olacaktı yani yukarıda eskisi gibi kalsaydı.
Burası büyük yatak odası, köşe oda. Burası ebeveyn yatak odası. Burası ebeveyn banyosuydu. Burada gene özenli bir çalışmayla menteşeleri sökülmüş bir kapı kasamız var. Ve burada balkonda kemer ticareti de başlamış. O biraz evvel soyunma dolabı diye kullandıkları odada dediğimiz adamlar bunlar. Evet, bu ekibin buradaki çalışanların donu pantolonu benim şu anda durduğum balkonun yanındaki yatak odasının içinde. Evet, şimdi şeye ineceğiz, aşağı kata. 1 numaralı daire. İlk buraya taşındığımızda Osman İlhan'ın, Osmanlıların oturduğu daire. Daha sonra onlar taşındıktan sonra benim bir okul arkadaşım geldi, oraya taşındıydı. Hüseyin Oktaş. Onların dairelerini göreceğiz. O daire ayrıca bir güzel bir daire. Ama oraya gitmeden evvel benim atölye diye kullandığım yere bakalım. Burası Dursunlara, kapıcının bölümüne giden şey. Burayı patlattıkları için vaktiyle ben Eren'le birlikte böyle bir şey geliştirip koymuştuk. Öyle akıl etmiştik. Ya ben başlamıştım, Eren bitirmiştim. Burası benim bölümün giriş kapısı. Onu şu ortada görülen iki tane aydınlık renk. Oradan tahtalarını kazımışlar. Ama arkaya sunta kapladığımız için açamamışlar. O görüntü. Şimdi buradan Osmanlıların dairesine giriyoruz.
Antreden geldik. Sol tarafa dönünce salonu döneceğiz. Evet. Burada da aynı kurumuş çamurları görüyoruz. Sökülmüş radyatörlerin çamurları bunlar, çamurlu suları. Aynı şey burada da var. Şimdi burada deneyimle, tecrübeyle öğrendiğimiz bir şey var. Bu borular böyle eğilip uzamış bir şekilde duruyorsa bunu şeyler, çingeneler kanırta kanırta kopartarak alıyorlar. Normal hurdacıların söktükleri daha bir düzgün oluyor. Onlar keserek alıyorlar. Böyle aşağı sarkıyorsa belli ki o çingene işi. Burası mutfaktan ne kaldıysa o. Burası yukarıdan gelenler. Tabii bu arada ben bunlar çok tanıdık desenler, bu kumaşlar. Çünkü bunlar bizim depodan çalınıp da götürülmek için buraya gelen. Depodan çalınan niye götürülmek için buraya geliyor? Çünkü deponun ön tarafında demir parmaklıklar var, kilit var. Oradan çıkartamıyorlar. Bu mesela banyodan ne kalıyorsa getirip buraya biriktirmişler. Burasını gene zula olarak ne var ne yok hepsini toplamışlar. Oradan geliyorsunuz. Şimdi böyle sol tarafa gidip de evin içinde gezip <clears throat> şeylerle uğraşmaktansa, kapalı yerlerle. Mesela ebeveyn banyosu burada nispeten sağlam, hiç değilse. Böyle sağ taraftaki odaya giriyoruz. <clears throat> Ondan sonra burada daha sonradan yapılmış, katılmış <clears throat> böyle alüminyum profiller ve camlar vardı. Onun bulunduğu yere geliyoruz. Abi bakıyoruz ki orası o oda meğerse teras gibi olmuş. Kapı pencere yok. Burası Hakkuran kafesi gibi. İşte geride böyle bir bina bırakıyoruz. Bunu da tarihe not olarak.